Arkadaşlar merhaba. Bu videoda arkadaşlar birçoğumuzun aslında es geçtiği, fazla önemsemediği bir konu hakkında bu videoyu hazırlamak istedim arkadaşlar. Makinelerimizin kalama sistemleriyle ilgili. Daha doğrusu drag pullarıyla alakalı. Şöyle şeyler bakıma makine gönderen arkadaşlardan duyuyorum. İşte abi ben kafayı söküyorum. Kafayı söktükten sonra suyun içine yatırıyorum. İp üstünde. Ondan sonra çıkartıyorum. Kuruluyorum bir güzel. Saç kurutma makinesi de tutuyorum. Ondan sonra işte şuraları yağlıyorum. Kullanmaya devam ediyorum gibi. Böyle bir hareketi yapmak arkadaşlar tamamıyla yanlış bir şey. Önce onu söyleyeyim. Çünkü içerisinde e, bu drag keçelerinde yağlar var. Bu yağlarla beraber e, suyun içine girip çıktığı zaman bu yağlar özelliğini kaybediyor ve drag sistemlerimiz, frenleme sistemlerimiz düzgün çalışmamaya başlıyor. Bu da e, birçok zaman böyle e, senede böyle hani bir defa iki defa denk gelecek güzellikteki balıkları kaçırmamıza da neden oluyor. Çünkü kalama düzgün açmadığı zaman veyahut da tutmadığı zaman siz balığı durduramıyorsunuz. Veyahut da düzgün bir şekilde böyle net bir şekilde, stabil bir şekilde kalamayı açmadığı zaman balık çoğu zaman kaçmış oluyor. Bir de mesela makineyi kullanırken şurada bir conta var, görüyorsunuz arkadaşlar. Bu conta burada kapalı. Ama biz belli bir şeyde kilogramda e, kalama ayarı yapıyoruz. Mesela iki kilo, iki buçuk kilo gibi veyahut da bir kilo gibi veyahut da daha yüksek böyle sonuna kadar sıkan arkadaşlar da oluyor. Ama genelde böyle yarım açık e, kalamayla avlanıyoruz. Serpintili bir havada olduğumuzu düşünelim, dalgalı bir havada olduğumuzu düşünelim. Bu ön taraftan durmadan e, buraya, bu bölgeye e, deniz suyu nüfuz ediyor. Ne kadar conta da olsa, şey de olsa bu aradan, şeyin arasından bu içeriye girdiği zaman bu keçelerin oraya nüfuz etmeye başladığında tuzun da etkisiyle beraber belli bir zaman sonra buradaki yağları bozuyor ve kalamalarımız dediğim gibi arkadaşlar düzgün çalışmamaya başlıyor. Bu da kılavuz rulmanı gibi veyahut da normal bakımlarda olduğu gibi önemli bir konu ama genellikle es geçiyoruz. Veyahut da buralara bu kapağı çıkartıp buraya makine yağı döken arkadaşlar oluyor. V D kırk sıkan arkadaşlar oluyor. Vesaire vesaire. Yani bildiği kadarıyla da insanlar bir şeyler yapmaya çalışıyor ama en azından böyle bir hareket yapmadan önce bu işi haşır neşir olan arkadaşlara veyahut da yetkili servislere başvurup böyle bir şey yapmak istiyorum, yapılabilir mi? Veyahut da bayilerinizle de konuşup E, doğru bilgilere ulaştıktan sonra yaparsanız daha mantıklı olur arkadaşlar. E, şimdi ben size arkadaşlar Shimano spin makinesi, Ultegra bu makine. Bunun e, drag yağlarının, drag yağlamasının nasıl yapıldığını e, göstereceğim. Arkadaşlar spin makinelerinde, e, Shimano'da spin makinelerinde e, D G bir diye geçer. Şöyle A C sıfır diye yazıyor. Bu D G bir eski kodu. Yeni kodu A C sıfır. Bu kullanılır. Ee, eğer makinemiz Saltwater'sa, o konseptli bir makine ise, S V serisi bir makine ise o makinelerde de yine Shimano'nun D G on ikisi vardır arkadaşlar. Bu D G on iki yanlış hatırlamıyorsam Shimano satan bayilerin birçoğunda satılıyor diye biliyorum. Ee, S V bir makinenizin drag yağlarını da değiştirecekseniz o yağı kullanıyoruz arkadaşlar. Ama dediğim gibi spin makinelerinde D G biri kullanıyoruz. Üreticinin tavsiyesi bu yönde. Ee, bunu içeriden şu sıralamayla çıkıyor arkadaşlar. Burası en altı. Bir keçe, bir metal, bir keçe, bir metal, bir keçe, bir metal. En sonunda bu yay takılıyor. Şuraya bu sırayla bunu yerleştiriyoruz. Bunu çıkarttığımız zaman arkadaşlar parça temizleyiciyle temizliyorum ben. Ondan sonra iyice kurumasını bekliyorum. Keçelerin iyice kurumasını. Keçeler kuruduktan sonra da yağlayıp toplama işlemine, yani şu andaki işleme geliyoruz. Bunu yaparken arkadaşlar şöyle bir sulu boya fırçası kullanıyorum ben. Farklı yöntemlerle de süren arkadaşlar olduğunu biliyorum. Ama benim elim şeye alıştı. Yağımız bu arkadaşlar. Az bir miktar bu yağdan alıyoruz. İlk önce arkadaşlar keçenin oturacağı tabana bu yağımızı uyguluyoruz. Çok çok sürmemize gerek yok arkadaşlar. Bir film şeridi e, oluşturacak şekilde uyguladığımızda yeterli olmuş oluyor. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar en alttaki drag keçemizi alıyoruz. Bunu da arkadaşlar böyle her iki tarafına da bir güzel böyle yağı yedirerek, yağı yemesi burada önemli. Kuru olmaması lazım yani şeyin. Çok da yağlı olmaması lazım. Çok da yağ sürdüğünüz zaman sağından solundan çıkmaya başlıyor kafanın. Siz dırağı sıktıkça. Böyle bu şekilde arkadaşlar uyguluyoruz. Güzelce yağlandığından emin olunca arka tarafına geçeceğiz.
Alt tarafı da zaten yağlamıştık. Şöyle arkayı çevirelim. Daha önce bir yağda kullandıysak bu fırçamızı da yine parça temizleyiciyle temizleyip arıtıp ondan sonra bu yağı sürersek daha sağlıklı olur arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Yani başka bir yağla karışmamış olması çok da önemli değil ama yani işin temizliği açısından bence önemli. Bunu şimdi hazır hale geldi arkadaşlar. Şöyle. Şöyle aldık. Bu zemini arkadaşlar. Şöyle bir güzel oturtuyoruz. Hemen arkadaşlar bu metal parçamız. Şöyle arkadaşlar metallerin üst tarafları dümdüzdür. Alt tarafları böyle bir bombelidir. Bombeli olan taraflar aklınızda olsun. Hep aşağıya bakacak. Yani tekrardan buraya bir şey geldiği zaman, keçe geldiği zaman düz olan tarafa keçe oturacak. Alt tarafı da sıkıştırmacı olacak böylece. Bunu da arkadaşlar keçeler, metalleri çok fazla uygulamaya gerek yok. Dediğim gibi böyle bir tatlı bir film şeridi oluşturacak şekilde yaparsak burada önemli olan keçelerin düzgün yağlanması. Bu yağın özelliği arkadaşlar bildiğiniz fren gibi düşünün burayı. Böyle yapış, yapışımsı bir yağdır. Bunu bitirdikten sonra bunun üstüne ilk katı atmış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar ikinci keçemizi alıyoruz. Bu arkadaşlar on bir kilo draklı bir makinenin şeyleri. Drag gücü daha düştükçe bu keçe sayıları azalır. Yani iki bin beş yüzlük bir makinenin bakımını yapacak arkadaş açtığında aa içinde parça mı eksik acaba falan diye düşünmesin. iki bin beş yüzlüklerde bir tane oluyor. Yani küçük kafalarda bir tane oluyor. C üç binlerde, üç binlerde yine üç tane oluyor.
Shimano'lar için konuşuyorum. Bir de arkadaşlar mesela yan tarafta bir tane Daiwa Morden var. Ee, bu drag yağını, Shimano'nun drag yağını bu Daiwa Morden'de kullanamıyoruz. Bunlar Ultimate Tournament drag sistemi var bunlarda. Onların yağları farklı. Yani Shimano'nun drag yağı elimde var. Elimde de bir tane Daiwa makine var. Ee, bunu yağlayabilir miyim derseniz yanlış bir işlem yapmış olursunuz. Onun drag sistemi bu sefer düzgün çalışmaz. Yani her firmanın kendine ait özelliklerinde ürettirmiş olduğu yağlar var. Onları kullanmakta, yani üreticinin her zaman tavsiye ettiği yağı kullanmakta arkadaşlar her zaman fayda var. Bu tarafını bitirdik yağlamasını. Böyle acele etmeden arkadaşlar yedire yedire, ne kadar yedirdiniz o kadar iyidir. Güzelce keçenin her tarafına yağın nüfuz ettiğini görerek yaptığınız zaman başarılı olmuş olur arkadaşlar. İkinci keçemizi de yağlamış olduk. Bunu da arkadaşlar bu daha önceden koyduğumuz metalin üstüne oturtuyoruz. Zaten böyle e, uygulama yaptığınız yerdeki şu yağın nemliliğini gördüğünüzde doğru işlem yaptığınızı anlayacaksınız. Yine arkadaşlar metal parçamız sıkıştırma. Bu da bir tarafı böyle dümdüzdür. Arka tarafı bombelidir. Bombeli taraf aşağıya bakacak arkadaşlar. Şöyle bunda dört tane kanal çıkıntısı var Ultegra'larda. Stradic'lerde iki tane kanal çıkıntısı var. Zaten yataklar şeyin içinde gözüküyor. Şöyle göstermeye çalışayım. Böyle dört tane oyuk var çapraz şekilde. Bunu onun içine oturttuğunuzda, yani bunu da yağlayalım pardon. Şöyle. Evet. Şöyle arkadaşlar bu kanalları oturttuğumuzda zaten kendisi girmiş oluyor. Bu şekil. Şimdi en son keçemiz arkadaşlar. Bunu yağlayacağız.
Evet. Bu taraf tamam. Arka tarafına geçiyoruz. Yani bu işlemi arkadaşlar kendiniz de yaparsanız çok daha iyi olur. Dediğim gibi bu yağlar yani D G bir Türkiye'de yok diye biliyorum. Ben dışarıdan Japonya'dan getiriyorum. Ama bazı bayilerde olabilir. Shimano satan bayilerde. Onlarla iletişime geçip oradan temin ederseniz kendiniz de bu basit ama zevkli olan bakımı yaparsanız böyle kalamalarınız güzel bir şekilde açıldığında zaten daha keyifli avlar yapacaksınız, emin olabilirsiniz. Balık kaçırma riskiniz de düşmüş olacak. Son arkadaşlar keçemizi de yağladık. Bunu da buraya oturtuyoruz. Şöyle. En sonunda arkadaşlar şunun alt kısmını şöyle şu kenarlarını şeye oturduğu kısmı yani yağladığınızda bunu da kapatacak hale getirmiş olursunuz. Şöyle arkadaşlar bunu da buraya bırakıyoruz. Şurada bir yayımız var arkadaşlar. İçeride dörtlü bir kanal yuvası vardır. Yayı da oraya oturtacağız. İnat etti oturmamak için ama sanırım hallettik. Evet. Bu şekilde de kapama işlemi bitmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi e, işlem tamamen bitmedi. Bir parça temiz peçete alıp şimdi arkadaşlar e, D G altımızı alıp Şu şurayı şöyle şu şekilde hafif böyle tatlıca D G altıyı üst tarafa gelecek şekilde arkadaşlar. Şöyle yayımızı da buradan girecek tuzlu su korozyona neden olmaması için. Parçalar çok zor korozyon olur gerçi, çok dayanıklı parçalardır bunlar. Bunu yapıyoruz. Aslında şu contayı böyle açıp alt taraftan da şey yapılabilir ama ben şeyi uzatmamak için. Yine buraya arkadaşlar D G altı. Şöyle hafif hatta şeyin içine girecek şekilde şu contanın da etrafını. D G altı güzel bir su iticidir arkadaşlar. Aklınız olsun, sadece dişlerde değil, bu işlerde de kullanılıyor. Bunu böyle yağladık. Bu da tamam. En son arkadaşlar makinemizi alıyoruz. Yine D G altı biraz. Şu vidalama işleminin olduğu yere de şunu yaptığımızda çok olmamak kaydıyla arkadaşlar böyle ince film tabakası, ince bir film şeridi oluşturuyoruz. Asıl önemli olan mevzu şu vidanın olduğu yer. Evet arkadaşlar, ondan sonra kafayı yerine oturtuyoruz. Sağlıklı bir şekilde döndüğünden emin olalım. Kapağımızı oturtuyoruz arkadaşlar. Sıkıyoruz. Belli bir sıktıktan sonra kontrol. Sıkarak devam ettiriyoruz kontrole. Şu anda iyi. Evet, artık zor dönmeye başlıyor. İyice sıkalım. Evet arkadaşlar. Kalama yağlarımızı doğru bir şekilde yağladığımızı gördük. Şu ağızlarını kapatalım arkadaşlar. Çünkü yağ dışarıyla temasla hemen kurumaya başlar. Özelliğini kaybeder.
Bununla da işimiz böylece yağlama işlemini bitirdik arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, hazır elimizde makineyken de, makine varken de ee, yine özelden çok fazla gelen bir soru var. Abi av dönüşlerinde makine bakımını nasıl yapalım, neler yapalım diye e, hobidaşlarımız soruyor. Onlara da cevap niteliğinde e, kısaca anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar avdan geldik. E, ben makineyi kamıştan çıkartıyorum. Kamışın üstünde hiçbir zaman makineyi bırakmıyorum. Şuralardaki, şuralarda bıraktığınız zaman korozyon olma ihtimali çok yüksek oluyor. Buradaki boyaları bozmaya başlıyor elcikler, kamışın saplamaları diyelim. Kamıştan kısacası ayırıyorum makineyi. Arkadaşlar ip, ipi böyle bir buçuk litrelik bir pet şişe. Şöyle ucundan tutuyorum. Pet şişeye böyle yayvan bir şekilde e, ipi sarıyorum. Mesela bir avda ne kadar kullandık ipi? Atıyorum yetmiş metre ya da yüz metre. Çok iyi atıcıyım ben. yüz metrelere atıyorum falan <laughs> diyorsanız. Yani onu siz biliyorsunuz artık kaç metrelerde av yaptıysanız. Onun bir on on beş metre daha da böyle sararak işte atıyorum yetmiş metre seksen metre sarıp böyle pet şişeyi yayvan bir şekilde sarıp e, pet şişeyi suyun altında, şöyle akan bir suyun altında gezdiriyorsunuz. İpinizin üstündeki tuzları o, o şey su alıp götürecektir. Sonra böyle bir e, kuru bir bezle diyelim, e, ipin böyle suyunu, şişenin üstünde kalan suları şöyle kuru bir bezle aldıktan sonra e, artık eşinizden olur, kardeşinizden olur, babanızdan olur, annenizden olur bir destek alıp e, tekrardan telini kapatıp şeyin üstündeki ipi e, sarabilirsiniz. Sardıktan sonra arkadaşlar e, yine çeşmenin başına geliyoruz. Kalamayı şöyle tatlı sonuna kadar sıkıyoruz. Bir de kolu çevirip kafa yukarı aşağı iniyor ya, en alt pozisyona geldiğinde, yani şu pozisyonda kafa en alta indiğinde bırakıyoruz arkadaşlar. Makine sol elimizde, sağ elimizde çeşmeyi açtık. Çeşmeyi şöyle avucumuzdan, akan sudan avucumuza suyu doldurup üstüne marul tezgahını atar gibi arkadaşlar makinenin üstüne atıyoruz. Çeşmeyi biraz kısıp ince bir akıntı e, elde ettiğimizde şurayı şöyle tırnağımızı da buraya oturtup e, şöyle akan suyun altında kılavuzun olduğu yeri, şurayı, şu bölgeyi sadece direkt suyun altına tutup şöyle parm tırnağımızla da yüzüğü çevirerek şu önde ve arkada oluşabilecek tuz birikimini, oradaki birikecek tuzları suyla beraber akıttırmaya çalışıyoruz.
Direkt arkadaşlar ben şeyi e, önermiyorum. Hani makineyi direkt çeşme suyunun altına böyle şakır şakır aksın önermiyorum. Yapan arkadaşlar da var biliyorum. Ama ben önermiyorum arkadaşlar. Serpinti olarak e, tatlı suyu alması daha iyi. Serpinti yaptıktan sonra arkadaşlar tatlı bir şey, kuru bir bezle makinemizi ıslak olan yerlerini kuruyoruz, kuruluyoruz. Kalama kapağını açarız. Kalama kapağını açtıktan sonra arkadaşlar hemen kapağı açınca şu bölümde kapağın içinde ve şurada böyle ince bir su birikintisi göreceksiniz. Onu da böyle bir peçete veyahut da o kuru bezinizle oradaki suyu da alırsınız. Şurayı kontrol edersiniz arkadaşlar, içeride alt tarafa e, serpinti geçmiş mi diye. Eğer orada da varsa böyle kulak temizleme e, pamuklarıyla veyahut da yine bir peçeteyle şuradaki yayları, şu oynayan mekanizmayı bozmayacak şekilde, yayını etkilemeyecek şekilde gözünüzle gördüğünüz e, su birikintilerini alırsınız arkadaşlar. Ondan sonra e, Shimano satan bayilerde arkadaşlar Bantam Oil vardır. Bantam Oil tedarik edersiniz. Bu kurulama işlemini bitirdikten sonra milin dibinden arkadaşlar, buradan milin dibinden böyle bir damla. Ondan sonra şu T pedalın dibinden, topuzun dibinden şöyle şuradan şurayı temizleyip, hatta yaparsanız böyle bir şöyle göstereyim. Böyle bir diş fırçası yardımıyla şurayı şöyle temizleyip iki tarafıyla, yani bütün her tarafıyla beraber şuradan bir damla bantam, şu açma kapatma açtınız. Şu kulakların rotorla birleştiği yerlere arkadaşlar bu aralıklara böyle birer damla bantam yağı damlattınız. Fazlalık bir yağ varsa onları da alırsınız böyle bezinizle. Şöyle çevirdiğinizde o yağ böyle mille beraber yesin. Av dönüşü bakımını bitirmiş olursunuz arkadaşlar. Kılavuz rulmanlarına, bu yüzüklere X-Protect e, özelliği olan rulmanlar olduğu için arkadaşlar, bunlar rulman sistemleri, yüzük sistemleri olduğu için buraya sadece rulmanına bantam yağı damlatabilirsiniz. Ama bantam yağını damlattıktan sonra kapattıktan kapatılma aşamasına geldiğinde de bu daha önceden bir e, video paylaşmıştım. Orada D G on sekiz anlatmıştım. D G on sekizde D G on sekizi bulamıyorsanız e, yine Shimano satan bayilerde D G on dört e, olması lazım. D G on dört ile e, önünü ve arka tarafını böyle güzelce e, kapatacak şekilde, hani suyun girmesini engelleyecek şekilde yağladıktan sonra vidayı da sıkarsınız. Av dönüşü bakımını bitirmiş olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki avınıza makineniz hazır olmuş olur.
Ee, avdan gelince bunu hemen yapmakta fayda var arkadaşlar. Ee, bekletmemekte fayda var. Tuzun böyle hani kuruyup da e, metale nüfuz etmemesinde fayda var arkadaşlar. Bunu yaptığınızda makinelerinizin ömrünün uzadığını siz de fark edeceksiniz. Ee, bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine başka e, bir videoda görüşmek üzere. Hepinize rast gelsin diliyorum arkadaşlar. Bakım talepleriniz için özelden ulaşabilirsiniz. Ee, bir de telefon numarasından da WhatsApp üzerinden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hemen dönemesem de e, en kısa sürede dönmeye çalışıyorum. Ee, yoğunluğa göre hak verirsiniz. Ee, sorularınızı da oradan yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok teşekkürler arkadaşlarım izlediğiniz için. Hepimize rast gelsin dediğim gibi. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlarım. Kolay gelsin.